Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizler Among Us ya da Fun Rance. Evet, kura çekiyorum ve Fun Rance çıktı. Evet arkadaşlar, Fun Rance. Evet arkadaşlar, geçirdik. Fun Rance. Evet, bugün ben şey yapacağım ya. Fun Rance'da ben şey yapmak istiyorum. Hadi bakalım ne olacak. Bakalım. Evet, ödülümüzü alalım. Şimdi adama giriyorum. Hangisini alsam? Pis olanlardan almıyorum. Şundan alacağım. Beden de şey olabilir de. Paramız yetmiyor birazcık. Bu adamla yarışalım. El Fuçimit adı bu arada arkadaşlar, pembe. Evet. Evet. Girdik.
Ay dur.
Evet, ben birinciyim.
Dur abi.
7777.
Evet. Evet. Birinci olacağım. Ay. Yok artık. Böyle bir şey asla olamaz.
Ya ne hangisi? 7777.
Ya sessiz olun lütfen. Evet arkadaşlar, yenilecek gibiyim.
Hadi.
Aa, olma. Hayır. Hayır.
Nerede?
Heh, tamam. Kazandık arkadaşlar. Son anda. Evet. Almayalım. Çok pis bir şey. Pis şeyleri almayalım arkadaşlar bu arada. Evet. Başlıyorum.
Canını cehenneme.
Allah. <laughs> Gittim ya.
30 tane ne işin?
Evet. Şimdi gidelim. Kayra. Biraz. Heh, tamam. Gittik. Yine gidelim. Evet. Evet. Çok az kaldı. Evet. Evet, kazandık. Evet. Paramızı alalım. Yani para diyorum. Elmas 1560 alıyorum. Ayrıca şimdi arkadaşlar Funkit'in durumuna bakacağım. Evet arkadaşlar, reklam ya, reklam. Hep reklam. Ay şu şey yapalım. Kapatamıyoruz. Nedense. Evet. Bonus alalım. Biz şimdilik Funkit'e gidiyorum. Evet. Funkit'e. Evet.
Ya.
Çekil.
Evet, geldik. Oo, bayağı almışız ya abi ya.
Adam bırak. Aksi olduğunda gitmez ya.
Evet. Evet.
Görev yapayım.
Şimdi şurayı da alalım.
Dört maç kazanırsan oluyor.
Reklam izlememiz gerekiyor. O nedenle arkadaşlar şunu alacağım.
Bir maçını kazandım. Ya bu ne ya?
Reklamda şey yapacağım. Evet arkadaşlar, reklam şükür bitti.
Yani bir maçta 8 adam öldürerek ben yeni görevimi yaptım.
Çok uzundu. Evet. Bitti burası.
Ali köpeği yakala. Aha Ali.
Efendim?
Ya iki hakkınız bitti ha.
Niye?
Maşallah herkes kendi oynasın.
Ya niye?
Nasıl niye? Oynamayın oğlum, bırakın şunu.
Ya tamam.
Bir araya geldiniz tabletle telefon oynamak için mi?
Yok. Ama daha alan çok olmadı ki zaten.
Ali o köpeği yakala bana getir. Çok olmadı.
Evet.
Evet.
Reyhan sen de bırak tatlım, sohbet edin ya, konuşun birbirinizle.
Ama zaten en başta ettik biraz.
O köpeği yakala bana getir.
Ömer gel. Oradan küs bizimle. Konuşma. Gel.